Bak.
Ne oldu enişte?
Şüphelendim ben Kemal.
Neyden?
Dur bakalım anlayacağız şimdi, geç bak. Kemal.
Efendim enişte.
Zanlıyı bulduk.
Hadi ya, kimmiş?
Az sonra davet edeceğim buraya. Görürsün kimmiş. Şuna bak. Kapısı bile açık. Vurdum duymaz insan. Sert dur, sert. Sert dur.
Aa, ne yapıyorsun ya? Ya dur, ne yapıyorsun?
Asıl size sormalı ya, ne yapıyorsunuz? Ne bu? Ha? Benim arabanın nar kırmızısının burada ne işi var? Lütfen ya. Akşam vurmuşsun, çarpmışsın arabaya, kaçıp gitmişsin. Kabul et bitsin bu iş ya.
Ya saçmalama, ben yapmadım bunu.
Ya asıl sen saçmalama, nasıl yapmadın? 8/8 sen hatalısın ya. Vallahi işim gücüm var. Zabıt tutturak hallet gidelim lütfen yani.
Bünyamin, ne oluyor torununa bağırıp durun?
Evet, ne oluyor ya burada?
Ha?
Ya Sultan Ana, senin bu torun benim arabanın sol tarafını almış götürmüş, araba bitti ya.
Senin araban benim torunumdan daha mı kıymetli?
Ya kıymet olayı değil ama benim arabam bitti diyorum ya. Yani o da benim canım ciğerim.
Şimdi bitireceğim seni gari.
Ay babaanne, babaanne tamam.
Sultan anneciğim tamam, sakin ol.
Allah Allah. Tamam lan sen şey yapma. Dur şöyle.
Bünyamin sen de sakin ol.
Ya nasıl sakin olma? Araba bitti diyorum. Pert oldu arabam ya.
Tamam bak şöyle yapalım istersen. Sen götür bu arabayı sanayiye. Parası neyse ben sana kuruş kuruş ödeyeceğim.
Ya Kaan hayır, böyle bir şey yapmana gerek yok.
Tamam Gül. Bununla mı uğraşacağız? Veririz parasını gider.
O zaman peşin alayım ben.
İyi tamam.
Kemal. Al sen şey yap.
500 yeterli olur mu acaba?
Kemal. Say bakayım. Say say. İyi say. Kaç?
500.
Koy cebine koy. Cebinde dursun. Heh. Bakacağız artık. Benim arabanın sırf tamponu zaten o kadar ama bakalım inşallah.
Bünyamin Bey siz bana fatura getirin. Üstü neyse tamamlarım. Para sorun değil.
Hadi bakalım. Artist. Tamam Kemal. Sakin Kemal. Tamam. Ben de anlıyorum. Ben de biliyorum neyin ne olduğunu Kemal'cim. Atla hadi.
Ne bakıyorsun?
Sakin. Hadi tamam Kemal. Her şeyin bir zamanı var Kemal. Biz de biliyoruz. Atla. Artistler.
Ay ay.
Kaan hiç gerek yoktu ya.
Canım bununla mı uğraşacağız ya?
Aferin sana damat. Gözüme bir kere daha giriverdin gari. Bir kere daha seviverdim seni. Nasıl da baldızına sahip çıkıverdin.
Doğru diyor. Neyse.
Hadi size bir çay ısmarlayayım buyurun.
Hadi, hadi çay içem gari.
Hadi gel bak.
Aferin sana.